Yolsuzluk çarkını ifşa ettiği için İmamoğlu ve C H P tarafından tehdit edildiğini söyleyen Muhittin Erusta, Ali Mahir Başarır beni mafya ilan etti, hedef gösterdi. bir milyon liralık tazminat davası açtım dedi. Erusta, Özgür Özel'in İ B B iddianamesinde yer alan bir gizli tanığın Çağlayan Adliyesi'nde intihar girişiminde bulunduğu yönündeki açıklamasının da doğru olmadığını belirtti. Türkiye Gazetesi'nin özel haberine göre İ B B'ye yönelik mali suçlar soruşturması kapsamında İSKİ Genel Müdürü Şafak Başa ve bazı yöneticiler hakkında suçlamalar yönelten Tampa Maden'in sahibi Muhittin Erusta gazetemize önemli iddialarda bulundu. Erusta şikayetçi olduğu için tehdit edildiğini, ailesinin tehdit altında olduğunu öne sürdü. İ B B'deki yolsuzluk çarkını ifşa eden isimlerden olan Erusta, kendisinin ve ailesinin hayatının risk altında olduğunu söyledi. Erusta'nın iddiaları ise şöyle. Pendik Kurnaköy'de bulunan bir maden arazisinin rehabilitasyon projesi için tüm kamu kurumlarından uygunluk yazısı aldım. İSKİ bir türlü olumlu görüş vermedi. Bunu almak için çabaladım. Ancak muhatap olduğum İSKİ Genel Müdürü Şafak Başa, İSKİ Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Adem Şanlısoy, İSKİ Genel Müdür Yardımcısı Begüm Çelikdelen ve Asya Havza Koruma Şube Müdürü Canan Aslan beni rüşvet vermeye yönlendirdi. Maden arazisini ağaçlandırıp devlete teslim etmem gerekiyordu. Şirket çalışanımla birlikte İSKİ Genel Müdürlüğü'ne gittiğimde Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Adem Şanlısoy bana Fatih Keleş'e uğradınız mı diye sordu. iki bin yirmi beş yılının başında yeni bir görüşme gerçekleşti. MAPEG'ten yani Maden Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nden belge almak için Ankara'ya gittim. O sırada Adem Şanlısoy'un yanında arkadaşım vardı. Belgeyi göndermeme rağmen Adem Şanlısoy arkadaşıma hangi yazıyı getirirse getirsin biz bu yazıyı vermeyeceğiz dedi. Daha sonra devreye giren bazı kişiler Fatih Keleş ve Ekrem İmamoğlu adına benden dört yüz elli bin dolar rüşvet istedi. Begüm Çelikdelen'e niye böyle yapılıyor diye sorduğumuzda Ekrem Başkan'ın kesin ve kesin talimatı var, bu yazı verilmeyecek dedi. C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın kendisine hedef gösterdiğini öne süren Erusta beni mafya ilan etti dedi. Başarır hakkında bir milyon liralık tazminat davası açtığını ifade eden Erusta, İmamoğlu ve C H P tarafı beni tehdit ediyor, ailem tehdit altında diye konuştu. Muhittin Erusta Ağustos ayında Çağlayan Adliyesi'ndeki intihar girişimiyle ilgili de çarpıcı bir iddiada bulundu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in İ B B iddianamesinde yer alan bir gizli tanığın Çağlayan Adliyesi'nde intihar girişiminde bulunduğu yönündeki açıklamasının doğru olmadığını öne süren Erusta, intihar etmeye kalkan kişi gizli tanık değildi. O kişi benim evrak takipçimde olan çalışanımdı. Çünkü hem o hem ben her taraftan hedef gösterildik. O Trabzon'a, ailesinin yanına, evine gidemedi. Ben de aynı şekilde İstanbul'da köşe kapmaca oynuyorum ifadelerini kullandı.